O zaman let's go.
Tetik oyuna hazır. O zaman let's go. Bir de gittim.
Neyse. Saldım.
Çünkü yakmak için.
Mid 1.
B'nin suçu ne ya? Bir tek ben alıyorum.
Mid 1.
Short çıkmış.
B1.
Short gelmiş.
Tünel 1.
Mid geç mid çıktı.
Mid aldım. Short'a çıkıyor.
Tamam. Short çıkıyor. Oğlum niye geldin Yusuf?
Şu kutunun arkasında. Kutunun arkasında.
Adam çıktı oğlum, atladı.
Çıktı mı? Tamam o zaman. Short'a geçiyor en az.
Short bir ninja.
Bir rampa 2 site.
Aşkım.
Bir rampa 2 site.
Hadi sikeyim. Vuramadım adamı.
Tamam 2 site oldu.
Oturma oturma abi ölür.
<laughs> Ne generaldi?
Var bakıyor.
Ya ama
Dark var dark. Kanka burada kafayı zaten çok sever, haberin olsun. Bir dakika. Efendim? Oğlum çok güzel olmuş gene ya. Eline sağlık.
bir dakika. Ananı avradım.
Ben onun sıkıntısını yaşadım kardeş.
Ya sikeyim seni ya. Bak vallahi ben abi yemin ediyorum.
Merhaba.
B'ye flash geldi. Smoke geldi.
Dark var, bir lower var.
Geldi.
Siz orada yemediniz mi? Alıp mı geldiniz? Oğlum ben oyun oynuyordum zaten.
Bak short'un üstü.
He?
Birinin canı çok az.
He, paket alacaksanız arayaydınız. Bırak sana bilgisayar getirdim değil mi ha? Arkadaşım.
Ay ya.
Bombalarınızı fırlatın.
Koş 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 koş.
Soldan çık direkt.
Ay.
Mid yok. Dark yok, dark yok, devam. Dark yok.
Adamlar longa çıktı herhalde. Ben lower'a döndüm arkaya. Lower gelirse arkadan bıçak.
TV.
Sağım var gel.
Uçuruyorlar oğlum, hemen uçuruyorlar.
Arkan.
Can dur lan. Nerede bu adamlar?
Sanki benden iyi oynuyor.
Double door'du.
Allah.
Bir double door var.
Double door.
Bombaları T-base'e düştü bu arada.
Ben almadım.
Buraya gelirler mi? B'ye mi giderler acaba?
Gelebilir.
Geliyor.
Geldi.
Verin bana şu dürümü, ne anlar.
İkisini de bir arada avlasam.
Benimki bu mu?
Mid gitti.
Ha, ya yavşak.
Doritos'ta en küçüğünden değil mi? Evet.
Aha geliyor.
Ulan bugün de çok yemek yedik ha.
Silah var önünde lan. Aha.
Bombasını.
Oy.
Oha. <laughs> O kaçar be. Dark'a dikkat ama.
Benim dürümü kim aldı?
Ahmet mik kapat. Ahmet.
Ya belli de.
Helal. Dark sol.
Long çıkamadı. Yeşil sen kal kal. Abi sen dön.
Geliyor B.
Döndüm.
Short infosu var mı?
Window'a çıktım. Körüm. Körüm.
Kaç B var? Döneyim mi?
Adam daha
Yok yok, dönme dur.
Yok yok. Dönme dönme.
giremedi giremedi dönme hiç.
Long çıktı.
Başarılı tuttuk ama lower'a dik.
Abi mid adam. Of. Erkan İsmail abi ya.
Abi bak kardeşim mid diyorsun, ben görmedim o adamları ya. Lower'dan çıktı adamlar.
Arkada bir tane.
Öyle kesme Erkan abi. İçeriden kes. Kapalı tutuyor.
Tamam sen mid tut o zaman.
B'yi iç. Aha.
Aa, long geldi.
Ben dönüyorum.
Biz bu oyunu kaybedebiliriz ha, ben size söyleyeyim.
Ben de mid'e geldim.
Geldi long.
Evet bana da öyle.
Double door geldi, double door.
Flash'ım var ha, iki tane can.
Short'a doğru ilerliyorum.
Bence oyalıyor bu ipni. Bir tane short mu var ya?
Bizim adam bizim adam.
Girdi rampa.
Ha geçti.
Tamam.
Rampa side.
Ya
Nade'im var.
araba da orada.
At side'a nade'ini. Yukarı doğru. At. Ha çok iyi. Çok iyisin.
Öyle yapamadım.
10 saniye.
Tamam kuramadı.
Flash at abi, bir şeyler et.
Hayır ya.
Alırsa direkt plant'e çöker.
Demen lazım adam.
Gösterme göster.
Bence o adam plant diyecekse almaz.
Plantlesin ya boş ver.
Dedi zaten oğlum, zamanı yoktu ki. Sesi duymadınız mı? At smoke'u doğru git amına koyayım.
Keşke sıkmasaydım. Hadi aldın.
Nasıl ya?
Sola geçmiş olabilir. Helal.
Oh çok iyi.
Ananı sikeyim be. Helal olsun vallahi.
Abi.
Sonunda attın şu bombayı.
Eşek eşek.
Eyvallah kardeş.
AK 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 AK. Long çıktı.
Lower var. Lower var. Yusuf.
B'yi bıraktım ben de. Longa dönüyorum.
Ben short bakıyorum. Kızım bir saniye babacığım. Kızım.
Erkan abi buz.
Bir saniye kardeş.
Bekle orada. Tamam burada böyle
Abi şu atacağınız flashları atın ha.
Makineden biri atmamıştır var ya.
Orospu çocuğu var.
Benim pozisyonum değişecekler şimdi.
Mid smoke.
Beyler mid smoke. Short'u göremeyebilirim.
Short gözükmüyor.
Long.
bekliyorum.
Yo görüyorum short'u da çok zor.
Can sen sıkınca pikleyeceğim. Abi neden rushlıyor ya?
B tünel.
B'ye dönün. B'ye girecek adam bak.
Long. Long long. Short. Short. Yedi benden bir tane de. Short var.
Midi düşürmeye çalış.
Can dön.
Short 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 short.
Long da oynadı. Yo, Yusuf'muş o, Yusuf'muş, tamam. B geldi.
Abi.
Evet. B smoke.
Long'da ses yok.
Catwalk.
Can adam öldü.
Geldim işte
Bir
Can'a geliyor.
dostum.
tane lower, bir tane catwalk mid girebilir.
Nice. İşte bu be. Silahlarınızı değiştirin. Gördün.
Ben öldürdüm can.
Saçma sapan ölüyoruz ya kaç rounddur.
Nerede?
Abi Dark'ta da gözünü seveyim. Double pick'e çıktım sen.
Yat hadi.
Short'u görebiliyorum.
Aşkım. Işığı kapatıver be.
Save atın abi, save atın.
He?
Para yok.
Tamam getirince açarsın, kapatıver.
B'ye git otur Ahmet. B'ye git otur. Mid'de arka sağda sağda.
Mid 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 çıktı.
Elini al abi.
Neyse kurtardın.
Sen oynuyor musun?
Öldü orada. Gelmeyin longa.
Dark var. Allah'ım.
Nerede? Nerede? Nerede?
Dark abi, dark dark.
Göremedim o.
Öldü Dark öldü.
Koordinat istiyor adam ya.
Can sen short'tan mı oynuyorsun?
Smoke geldi B'ye.
Evet.
B'ye smoke geldi.
Kapalı oynuyorum short.
Long'a da flash geldi.
Long var, long çıktı, double door.
Tamam.
B var.
Erkan.
Doğru kesiyor.
Long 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 var bir tane.
B'ye girdi.
Bomba long. Short infomuz var mı?
Düştü mü?
Var. Sarı long bak.
Short'tayım.
Bomba long.
Erkan nerede oğlum B'deki?
Bilmiyorum abi.
Geçmedi.
Abi bombayı aldılar galiba ama.
Sen ölme.
Ne yaptı amına koyayım? Erkan'ı vurdu, geri mi girdi?
Girdi.
Erkan seni kim vurduydu?
Ben kapatırım.
Birinci.
B'ye smoke geldi. Bombayı kuruyor oğlum adam.
B'ye kuruyor.
Base'den döndü mü geç? Evet.
B'ye kuruyor.
B'ye kuruyor mu?
Evet.
T-Base'den döndü büyük ihtimal.
Abi nasıl bir kuruyor? Bekleyin, flash'ım var bir tane. Flash atacağım, rushlayalım.
Amına koyayım nasıl iş yapıyoruz ya?
Kapıyı atıyorum.
At. Gir.
Gir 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 sarı. Girin girin.
Vurdum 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 headshot.
Ulan en önde giriyorum.
AWP vardı bende ya. Ben o yüzden girmedim.
Abi yolda vurdu ya. Vurmadım bile.
Erkan abi dur. Mor gel yat oraya. Ben sıkınca çık.
Beyler şeye dikkat. Short'a dikkat. Smoke geldi.
Short girdi. Short girdi. Short dön dön dön. Mor dön.
Bir saniye kızım. Bir saniye babacığım.
Short düştü bir.
Dönmüyorum.
Short bir tane daha var. Körüm. Körüm. Ah siktir beni vurdu.
Ben dönüyorum B'ye tekrar.
Efendim babam.
Tamam dön.
Short. Gene short AWP.
Dönüyor dönüyor.
Ne yaptım?
Short düştü.
Yat Erkan abi. Çok iyisin.
Short bir daha var.
Gösterme. Yat Erkan abi. Yat yat yat, geldim backup.
Atladım bir de.
Ben B kapıdayım her ihtimale karşı.
Ne oldu? Tam git.
Ha, mide atladı.
Var bir tane daha.
Mide atladı duydum.
Tamam Erkan abi sen kal, ben dönüyorum ben. Amına koyayım, low HP. Direkt burayı kesiyor. Canın neyden atsaydın ölürdü lan.
Göremedim ki onu.
Canın low bayağı. Kit falan.
Yerimi belli etmeyeyim ya.
Bunlar short dönebilir ha.
Yerimi.
Yakın at abi smoke. Keşke yakın ataydın. O smoke hiçbir şey yaramayacak şimdi. Sevmem.
Ye, suyunu iç, sade suyundan.
Tamam.
Niye?
Tamam dön abi. Bomba yok ama ha. B girdi, B girdi, B girdi. Koş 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 koş.
B'ye girdi, B'ye girdi.
Bekle. İsmail abi canı at.
Bekle ben gireyim ilk.
Aa. Yapma yapma.
Bak. Ben niye vuramıyorum adam ya?
Ya gene vurdu ya. Gene vurdu ya.
Abi bu çocuklar hile olabilir mi amına koyayım ya? Her gittiğim yerde headshot yiyor.
Beyler. Heh.
Sen geçerken yavaşlamadım bile vurdu ya.
Mid var.
3 mid, 3 mid, 3 mid.
Short mu geçti?
Allah bilmiyorum abi. 3 mid var onu biliyorum.
Can da benim.
Abi bu midi böyle tutarsanız bu adamlar bizi çok...
Can anlat.
Evet öyle bir diyor. Oo.
Short var Yusuf.
Abi B'ye niye buraya geldiniz Allah aşkına? Bir tane mid düşürdük, adamlar mid rush yaptı ya.
B'den gelen low HP. Haberiniz olsun.
Tamam.
Bu ya.
Bak şimdi.
Evet kızım.
Geldim geri.
Gelin abi. Backup'la oynayacağız bu oyun.
Babacım bir bırak ya. Dur.
Bekle, bekle, bekle.
Aha lower. Ne?
Nereden sıktı o?
Oyunu.
Gel yeşil bomba sen de. Abi yürü, yürü abi. Sayda yürü.
Git kur bombayı aç.
Otur. İzle. Videonu izle. Hadi.
Long'a dikkat edin. City temiz.
Ben bize short gelir bunlar. Diğerleri long.
Long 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 long.
Otistik diyor. Pistol gördüm.
Ahmet bombayı bana at.
At abi. At abi. At.
Ahmet bombayı bana at.
Durma Yusuf.
Arkanda.
Tamam.
Atıyorum smoke'unu.
Bekle, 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 çıkma, bekle.
Çıkmadı, smoke attım ya.
Yine bekle, flash atacağım. Attım bir tane. Koşun abi sayda. Koş, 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 koş. Bir tane daha attım, side kör. Oyna sayda, durma, oyna. Side yakıyorum. Abi oynayın, durmayın amına koyayım. En arkadayım ben mermi yedim gene ya. Supportluk yaparken bile ölüyorum abi ya.
Vur. Vur.
Smoke baksın bir kişi. Ninja var, ninja var.
Ninja.
Long bakıyorum ben.
Mükemmel.
Onu inşallah kimse görmemiştir diyecektim.
Ben gördüm.
Long geldiler.
İki long, iki long bir short.
Gelsin gelsin. Tamam. Long'a bak. Long'a bakacağım şimdi.
Short bende, short bende.
Short'a git, short'a git, short'a git.
Gidiyorum short'a.
Beni görmediler şu an. Beni bilmiyorlar.
Tamam ben bait dedim.
Vur İsmail abi.
Aman kodumun oğlu.
Short'a düştüm.
Aldım.
Ateş etmeyecektim ki bizimkini vurur diye.
Abi gözlerim neler görüyor. Karda AK var belli.
Lan Yusuf. Ateş etmeyin.
Gözlerim neler gördü.
Ben bir ara kördüm abi. Bir geride kaldım. Smoke'un gerisinde.
Midrash gelecek.
Mitraş bir tane var herhalde yakın.
Bura boş.
Gelmedi.
Mitraş arkadaşlar.
Bekleyin,
Adamlar şeyde.
Short yakın var.
çıkmayın longa. Longa çıkma, bekle. Smoke'ları, flash'ları atmadan bir kişi arka baksın.
Adamlar şöyle.
Rush baksın bir kişi arkaya. Flash gidiyor bir tane.
Dönelim. Dönelim mi?
Bence de çok flash geldi
Dönmeyelim
Ya, bir
buraya.
bence.
anda dönebiliriz.
Arka.
Arka geldi değil mi?
Gel.
Arka geldi bir tane.
Tamam.
Dark'a mı geçti, nerede?
Orada var.
Dark.
Karşıda karşıda.
İsmail abi dönüyor İsmail abi.
Bir tane dark var.
Oyalayalım biraz.
Çok iyi. Döndürün.
Tamam.
Döndürün bombayı.
Dön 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 dön.
Short yakın.
Short. Mid 1, short 1.
Helal.
A'ya gel.
Aa adam var hala ya.
A'ya gel. A'ya gel. A'ya gel.
Adamlar öldü öldü.
Tam burada yok gençler, siz geldiniz.
Long olabilir. Long olabilir. Bak long'a açılmış biri Abi guz.
Yok ya, B'ye gitti adam, gördüm ben. Tamam, sonradan B site'da.
Vurun. Ha tamam.
Vuruyorum vuruyorum.
Sonradan B'ye gittiydi. Ya short gelir ya da save'ler bir şey yapar. Short. Short'ta adam.
Tamam. Abi longa hep beraber girmeyin. Birden fazla el bombası atabilirler bir an.
Atın flashları, atın flashları.
Bir kişi girsin.
At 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 at. Rush gelecek. Can geri gel.
Mitraş dikkat.
Tamam, ben bakıyorum seninle beraber.
Gir abi gir artık tamam gir.
Sen de pikle. Tamam, bir tane geldi, öldü.
Erkan niye geri çık?
Döndük.
Tamam.
Atıyorum.
Bekleyin şimdi abi. Bekle, longa çıkma. Longa çıkmayın.
Smoke atıyorum Erkan, çıkmayın ya.
Oynatacağım ben sizi. Bekle.
Tamam.
Oynatacağım.
Tamam dön dön dön.
Bekle.
AWP var.
Bekle abi, bekle. Neyse tamam, çık hadi, AP varmış.
Zorlamayalım abi AWP.
Tamam çık, dönelim. Gelin arkamdan, ölürsek trade'imizi alalım.
Arkaya dikkat.
Smoke olan var mı?
Yok.
Bende yokmuş.
Var var.
Mid'de AP var. Gitme. Gitme. AP var. Attın mı smoke? Doğru mu smoke?
Smokladım evet. Mid'e smoke.
Yakın.
Abi mid geldi.
Ben longa döndüm.
Ben de B'ye döndüm. Bomba bende.
Çok iyi.
Bakma Erkan abi. Short short abi. Short sağ abi. Mid'de de AWP var.
Helal.
Mid'de de AWP var.
Anana bir tane daha mid AP.
Unutma.
Sarı oynaması lazım. Erkan abi oyna sessiz sessiz.
Oynuyorum.
Erkan abi ses yapsana sen bir de ölmeden.
Abi.
İsmail abi midi vur. Midi vur.
Tamam.
Erkan abi göster.
Bak gördün. Mavi arabaya geçti.
Gördüm gördüm dur bir dakika.
Ses. Window bak.
Aa, abi ya.
Ananı sikeyim adam havada atladı orospu çocuğu ya.
Abi
Bu maçı da ben verdim.
City dikkat et. Abi iki kişi.
AWP'nin amına koyayım. Bak longa çıkın, double door'a. Longa çıkmayın şeye. Uzağa çıkmayın.
Ahmet var mı abi
Sen at.
Short.
ya?
Amına atamadım sikeyim ben körüm ben de atamadım.
Oldu.
Smoke içine dikkat.
Çık abi çık abi çık.
Gir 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 artık abi.
Smoke içi adam öldü. Bekle. Bekle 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 bekle.
Bekle smoke atıyorum. Lan bir tane daha var bir tane daha var.
Önüme blok atmayın. Bekle. Önüme geçmeyin abi. Bir smoke daha var mı?
Öykü ne yapıyorsun kızım?
Yok.
Oynuyoruz şimdi. Flash atacağım. Tepe flash. Çıkacağız. Çık. Atlayınca. Site'ı yakacağım. Bekle.
Site 1.
Bir tane gap site var. Bir kişi smoke baksın.
Yeşil bombalarını kullan.
Flash'a dikkat. Oynadık. Çok iyi. Short bir.
Short 1, short 1. Vuruyorum. Short 1.
Bir kişi long baksın.
Bomba varsa short'a bomba at.
Long.
Long 1. Long.
Double door.
Last long.
Tamam, long'a kapattım kendimi.
Last kal.
Short şey long SSG.
Tamam göstermeyin abi, vermeyelim boşuna.
Bir can ya. Öldü o zaten. Daha çıkamaz.
Silah vermeyin ya.
Nice.
Ne?
2 2 2. Ekolar.
Çık Ahmet, çık Ahmet.
Bir pit var.
Tamam, giriyor muyuz?
Gir gir.
Girme. Lower şey şurada var 10 can.
Pit var, pit var, pit var Erkan.
Öldü. Çok
Öldü.
Tamam temiz.
güzel. Bekle, çıkma longa. Bloklama, sal beni şuradan. Önüme arka arka smoke içi var bir tane.
Bizim adam da orada.
Neydi o? Ya yeşildi ya da şeydi, anlayamadım.
Yeşili yeşil de o ya.
Smoke atamadım ya.
Al al.
Tamam at.
Tamam oynuyoruz. Yaklaşın abi. Patlayınca bir tane daha. Koş abi. Side kör. Oyna side'a. Arkaya bir yeşil gel abi.
Lan smoke nereye attın
Abi
Bomba sende bak.
Erkan?
yeşil. Gelmen lazım.
Abi gap smoke. Şuraya dikkat. Bu gap smoke bekle.
Kuruyorum.
Kesin birisi var burada smoke.
Erkan attı o smoke Erkan.
Çok iyi. Ya ne Erkan abi ya.
Ben attım, ben attım da.
Tamam abi tamam, maç devam
Hadi.
Ya
Smoke.
ediyor. Suçlama.
Susun. Long var.
Rampa çıktı. Tamam.
Tamam.
Short'a dikkat.
Nice.
Nice.
Yusuf.
Ben B'ye rushlamam ha.
Yusuf abi bomba sende.
Ben rushlamam zaten.
Tamam, AWP'miz
Burada
Smoke'larımız tutsun girelim ya.
var ya, bakar o.
atın adamları rush'ı.
Değil mi Erkan?
Allah.
Smoke vermediniz.
Erkan kenara gel ben atayım.
Yakın.
Kenara gel, kenara gel ben atayım.
Tamam.
Ne ananı
Kar bir, kar bir.
Para dikkat.
Ya Allah kahretsin ya.
Kar var bir tane.
Patladı.
Sorun değil. Girdiler adamlar. Hadi koşun koşun.
AWP bakıyor.
Abi oynayın. Gözünü seveyim. Window, window. Yan window var bir.
Geldi.
At flash'ını İsmail abi.
Bak abi gerisi bende.
Yan neydim var ha.
Bir tünel geliyor.
Tamam. Vuramamsam.
Yer değiştir.
Anasını sikeyim. AWP. Biliyor yerini can. Çok iyi.
Yapma. Tamam bırak.
Patladı patladı, gösterme patladı.
Devam komutanım. Hem sahada hem burada.
Eline sağlık kanki.
Sattım az kalsın.
Kızım.
Attık flash'ı.
Long. 3 long. 4 long. Dönün abi. Hep beraber gelin.
Yanıcıyla önümüzü kapattılar.
Abi B'ye dönsenize. Bombayı getirmişsin Erkan abi. Gel busta gel bari.
Pit yok galiba da geri döndüler sanırsam ya.
Var var, mit var, mit var.
Pit pit.
Sanki kapının karşısında var gibi mide. Dikkat.
Pit'e dikkat. Pit.
Dur bir kızım, bir dur ya. Bir dur ya.
Pit. Kaç kere pit demem lazım?
Git anladım ben yemin ederim.
Görmedim ben. Tamam beraber oynayın. 3 kişisiniz. Bekleyin, yeşili izliyor.
A'da.
Mid to B'niz yok mu? Var. Can arkadan oyna.
A'da.
Can sumo atsana. Ben bilmiyorum sumo.
Ben de bilmiyorum.
Erkan abi geç kutuya.
Bir tane sağdaydı.
Yaslan kutuya.
Abi.
Bu el alsa iyiydi ya.
Bir abi.
Şu an adama ben B'ye gidemiyorum.
Fake atabilirsin. Shift bas. Bundan sonra short'a dön. Short'a da dikkat et. Shift gelebilir.
O adam da short gelebilir ha. Yancının her şeyin var.
Hele
Çok iyi. Koş plantle.
At
diğer adam B.
Seni çok yancı taktiğine göre plantle.
smoke.
Tamam.
Yancı taktiğine göre plantle.
Aynen.
Geçerken vurabilirsin. Abi.
Bizim iletişimde bir sıkıntı var ya.
Sumo.
Ben bedava öldüm. Ne oluyor lan? Drop yedim. Shift gel. Shift.
Tamam buraya
Shift, shift.
Ya oğlum shift shift
iki tane
Shift abi.
yeşil shift.
sol.
O da gitti. Çık lan geri işte.
A'dan bir kişi B'ye döndü bu arada haberiniz olsun.
Smoke'unu alın.
A2 idi 1'e düştü.
Şu Can şu bombayı atsana.
Sessiz. Bir dakika.
Attı oraya attı.
Sessiz oynayın.
Nice.
Kendimi kör ettim.
Yanıcım var.
Kendimi kör ettim ya. Bir tane side.
Oynayın da.
Ay aman yani.
Abi hadi.
Shift oyna İsmail abi.
Tuş takılıyor ya bazen.
Yeşil shift abi.
Sağında kanka sağında.
İsmail abi sakın ses verme. O adam sana free. Bak acele etme. Çık baksa. Çık baksa.
Tamam sakin.
Smoke'un arkasında abi. Git gitme. Smoke'un arkasına gitme.
Adam short gelecek. Short'a dikkat et.
Geri mi çıkayım?
Tamam.
Çok iyisiniz abi. Al bombayı yeşil.
Tamam.
Koş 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 koş.
Koş koş mitte mitte adam mit.
Plante. Arkanda. Yeşil arkanda adam.
Koş koş tamam koş.
CT'de.
CT geliyor.
Sayda gir.
Bomba atsana yeşil. CT'ye. CT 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 abi.
Abi altında adam. Ahmet abi adam alt.
Köprünün altına diyor.
Ha, köprünün altında tamam. Short'tan geldi.
Çok görmüş amına. İsmail abi güzel oyna. Bak round sende.
Kaç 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 kaç.
Saklan abi saklan.
Saklan.
Sadece otur bekle.
Eğil eğil eğil. Eğil eğil eğil.
Otur bekle abi.
Yat oraya sayda yat.
Otur. Kutunun arkasında bekle.
Can
CTRL çalışmıyor. CTRL tamam, sakin ol.
Tamam İsmail abi geri dön.
takıldı.
Adam geçerse kaçırırsın.
Geçsin Yusuf. Sakin ol.
Pozisyonu kötü İsmail abi.
Kanka sakin olun bir.
Yetişemeyecek zaten. Yetişmez zaten.
Bomba nereye plantli? Öyle. Var mı? Var mı flash?
Var var. Var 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 attım.
Var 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 atacağım. De geç kaldık gibi ya.
Yo yo 49'da attım ben.
Helal be. Onanı sikeyim o neymiş öyle.
3 tane flash geldi.
Tamam çıkalım abi.
Çık geri abi, çık geri, çık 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 çık.
Hayır, 3 tane nade geldi. Bir tane daha low var.
Smoke var orada, smoke.
Tamam, bir tane daha low var bak.
Dönelim dönelim dönelim.
Şu arkadan B'ye mi? Erkan dur, farklı gidiyor adamlar.
Tamam onlar lower'a inecekler. Ben de aynı yere çıkıyorum.
Ha, tamam arkamdan.
Shift buradan sonra. Şuradan sonra.
Oynadın İsmail abi.
Adam şeyde, sitede.
B'ye girin. Girin B'ye İsmail
Gir B'ye gir, B'ye gir çabuk.
Lower öldü.
abi mid to be attı.
Infomuz var. Seri B. Seri B.
B boş.
B'ye çabuk çabuk çabuk.
Girdim girdim girdim.
Kara dikkat.
B'ye gir, B'ye gir, B'ye gir.
İsmail abi silah çek eline. Neydin yanıcın her şeyin var ha.
Köprü.
Ahmet Ahmet.
Nereye geçiyor?
Şuraya geç.
Ahmet abi köprü tünele.
Şuraya geç, tünel bak.
Yok yok tünele git. Tünele git abi.
Çok iyisin. Bir tane City.
Tünelin içine gir abi. Tamam,
City geldi bir İsmail abi.
Gelsin gelsin gelsin.
Tamam tünelin içi bende.
tamam beni gördü.
Pikte bekle. Tamam bekle İsmail abi.
Tamam ben baitledim.
Tünele bakın biriniz. Bir tane City, diğeri tünel galiba.
Gösterme Erkan abi. Adam AWP.
Yeşil sen direkt ölürsün abi orada.
Tünelin içindeyim ben.
Tamam.
Oğlum at, flash at.
Can sen tünele doğru yönel istersen.
Sevleyecekler galiba.
Ne oluyor lan?
Tünel var, adam var. Tünel.
AWP bıraktı bu piç burada.
B yapalım. Fake B yapalım. Sadece smoke atacağım.
Smoke'ları atın.
Bir tane daha smoke yollasanıza sayda rastgele. Sayda düşsün ya.
Atamadın ki.
Yo ben
Atamadın ki.
Biliyorum rastgele attım.
Sayda gitmedi. Bizim base'e düştü.
Tamam abi ses duydu çünkü adam.
Adam gelmiş. Amına koyayım ne yapıyoruz biz anlamadım ben ya.
Lower'a dikkat.
Nice.
Düş.
Tamam geri dönün.
Nereye düştü?
Yeşil bomba sen.
Longa gitsene.
Yeşil şu bombayı ver abi sen bana bir.
Veya gitme gitme. Gitme.
Yeşil at bombayı.
Oo birbirlerini öldürüyorlar.
Yeşil.
Biri de kendi arkadaşını. Lower. Mid.
Short var. Short var. Geriye çekti.
İki mid var.
Mid sağ kapı.
İki tane mid.
Bir de flash atıyorum short'a kayıyorum.
Long'dan gidiyorum. Bir sakin olun.
Bak.
Nereden attı?
bence long daha mantıklı gibi.
Bir CT var.
Base bir
Site. Abi oynayın artık. İsmail abi sen de oyna artık.
bir tane şeyde var.
Sakin, tamam oynuyorum.
T-base'de var.
Ya CT gir. Çok iyi. Gir CT, bir tane CT var.
A.
Ha.
Şuraya.